Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hepinizin e, Kurban Bayramı mübarek olsun şimdiden. İki gün kaldı. Bugün günlerden cuma arkadaşlar. Bu videoyu iki üç gün önce çekmiştim. Gördüğünüz gibi bayrama sarma, yani yaprak sarması hazırlıyorum. Tek başıma saracağım. Bir tencere bize yeterli. Zaten videonun devamında anlattım diye düşünüyorum. Burada size yaprakları e, gösteriyorum. Bunları annem bizim bağımızdan, yani evimizin yanından topladı. Bir de dedemgilin e, evinin önünde var. Oradan topladıkları. Yani böyle taze taze haşlayacak. Birazdan göreceksiniz. Ben de böyle kendime sarmak için büyüklerinden seçtim. Ve seçerken de yukarıdaki bu kılçık yeri mi denir? Sap yeri. Onu çıkardım. Sarma sararken orayı kesiyoruz biliyorsunuz. Daha hızlı olsun, bir de onunla uğraşmayayım diye hem büyükleri seçtim hem de onları ayıkladım. Daha rahat olur diye. Evet, şimdi videonun devamını e, zaten izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şu şekilde haşlandı. Hı, ezan da okunuyor aziz Allah. Şöyle görebilirsiniz. Şu saplarını aldım ki sararken kolay olsun. Bir de bıçakla onu kesmeye uğraşmayayım diye. Şimdi buna birlikte iç hazırlayacağız sizinle. Sonra da saracağız. Şöyle bir tane bize yeterli arkadaşlar. Bunu bayram için saracağım. Bir tepsinin iç, tepsi değil pardon. Bir tencerenin içerisine sarıyorum. Böyle tencerenin kapağını örtüyorum. iki üç tane poşet sarıyorum etrafına ve buzluğa atıyorum. O şekilde tencereyle birlikte donuyor. Sonra çıkartıp tencereyi direkt ocağa koyup üzerine sosunu ekliyorum ve kısık ateşte pişiriyorum. Arkadaşlar daha kolay oluyor bizim için. Yani ayrıca böyle poşete koyup sonra tencereye falan dizmiyorum. Böyle daha iyi oluyor. Yani bu da yeterli arkadaşlar bayramda. Zaten her gittiğimiz yerde sarma yiyoruz. Evde de her gittiğimiz yerde yediğimiz için yenmiyor. Gelen misafirlere de iki üç iki üç koyduğumuz için yeterli oluyor. Fazla oluyor, sürekli artıyor ve biz onu atmak zorunda kalıyoruz. O yüzden az az yapıyoruz artık arkadaşlar. Öyle işte, şimdi birazdan içini hazırlayacağız. Bu arada sularda kesik. Yani su kesik olunca evde hiçbir iş yapılmıyormuş arkadaşlar. O kadar çok su kullanıyormuşuz ki onu fark ettim. Dünden beridir su yok. Yani içme suyu bile yok. Yani bir dolaba atmıştık soğuk olsun diye, o var. Bilmiyorum artık. Neyse. Bunun içini ben bu arada pirinçle hazırlıyorum. Zaten hazırlarken size çekerim. Evet arkadaşlar. Sarmanın içini hazırlamaya başladım. Şöyle yarım soğan vardı. Onu doğradım. Ee, onu çekmeyi unuttum. Şimdi bir tane daha doğrayacağım.
Böyle bol soğanlı daha lezzetli oluyor. Bazıları sarımsak falan da koyuyor içine ama ben sevmiyorum sarımsak. Ben bulgur ve pirinç karışık yapacağım bu arada. Söylemiştim ama tekrardan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir tavanın içerisine alıyorum. Ben e, dışına yağ kullanıyorum arkadaşlar, sosuna zeytinyağı. Yani iç harcına zeytinyağı eklemiyorum. Normal sıvı yağ ilave ediyorum. Şu şekilde bayağı bir yağ koyacağım. Evet. Şimdi altını açıp şimdi içerisine salça ilave ediyorum. Şöyle bir iki yemek kaşığı salça koyuyorum ve bunu da güzelce kavuruyorum. Ben domates salçası kullanıyorum. Siz isterseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. İkisini bir karıştırabilirsiniz. Normalde biber salçası da çok yakışıyor ama bizimki biraz acı olduğu için eklemeyeceğim. Biraz değil, bayağı acı. Yani çok az bile koysam yemeği acı yapıyor. O yüzden eklemeyeceğim içine. Bu şekilde güzelce kavurdum arkadaşlar. Şimdi iki su bardağı pirinç ve iki su bardağı bulgur yıkamıştım. Onları da şöyle ekliyorum ve karıştırıyorum. Yarım tavuk bulyon ekliyorum. Bu şekilde. Baharatlarını ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar karabiber, kimyon, şöyle bir çay kaşığı kadar. Ben kimyonu çok yakıştırıyorum. Bir dolu tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Bu tatlı arkadaşlar ama çok güzel bir lezzet kattığı için ekliyorum.
Şöyle tuz. Şimdilik şöyle bir karıştırıyorum. Yağsı biraz az geldi gözüme. Biraz daha yağ ekliyorum. Şöyle altını kısacağım arkadaşlar. Siz nane, kekik de ekleyebilirsiniz. Reyhan. Ama ben hiç sevmediğim için eklemiyorum. Sadece maydanoz ekleyeceğim. Dereotu ekleyebilirsiniz. Ee, maydanozu da en son suyunu çektikten sonra üzerine koyuyorum. Şöyle bir su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Çok pişirmeyeceğim arkadaşlar. Çok az ekledim zaten gördüğünüz gibi. Şöyle demlenecek yani. Altını kıstım. Şimdi demlenmeye bırakıyorum. Demlendikten sonra altını kapatıp üzerine maydanoz ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle ağzını kapatmıştım. Ki altını kapattım. Şimdi doğramış olduğum maydanozu ekleyeceğim içerisine. Şöyle küçük küçük doğradım. Buzlukta da arkadaşlar dereotu buldum. Normalde e, eklemeyecektim ama şöyle bir tutam da dereotu ekleyeceğim. Evet, şimdi bunu karıştıracağım ve soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, şöyle çok güzel bir iç oldu. Sadece bulgurdan yapanlar var. Sadece pirinç kullananlar var. Ben ikisini karıştırıyorum her zaman. Annem de böyle yapardı.
Öyle işte arkadaşlar. Fazla da doğramadım. Aslında bayağı bir getirmiştim e, maydanoz bahçeden. Ama çok yeşillik olsun istemedim. İçi böyle çok yeşil yeşil olsun istemedim. Burası yeterli. Şimdi bunu böyle kıvık bir şekilde soğumaya bırakacağım. Daha sonra da saracağız. Evet arkadaşlar, şöyle içim hazır. Ben bir tadına baktım. Çok güzel olmuş. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi saracağım arkadaşlar. Ben bu arada ilk başta da göstermiştim ama şu şekilde başlarını aldım ki daha rahat, böyle hızlı hızlı olsun diye. Şöyle de bir tencerenin içerisine koyacağım sardıklarımı. Şimdi siz buraları hızlı bir şekilde e, izlersiniz artık. O zaman ben sarmaya başlayayım. Nasıl sardığımı da göstereceğim size. Şimdi şu arka parlak kısmı arkadaşlar aşağıda kalacak ki sardığımızda dış yüzeyi parlak olsun. Şöyle düzenliyorum. Düzlüyorum. Evet, şu şekilde içine koyuyorum biraz. Evet, şu şekilde koyduktan sonra şöyle iki tarafından büküp sarıyorum. Evet, şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben hızlı hızlı sarıp bunun içerisine dolduracağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir sıra sardım güzelce. Şimdi şu içim ve yaprağım bitene kadar saracağım. En son bitmiş halini size göstereceğim. Bu arada şimdi pişirmeyeceğim. Dediğim gibi bunu buzluğa atacağım. Ama e, pişirirken eğer çekebilirsem, ki biz bunu bayramın ilk günü pişiriyoruz genelde. Biraz böyle hem kalabalık oluyor hem fırsat bulamam belki ama sosunun tarifini de videonun sonunda söyleyeceğim. E, yani kapanış videosu çekerken.
Bunun sosuna ne ekliyorum onu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bunları sarayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, içim bitti. Çok az bir yaprağım kaldı. Onu da diğer e, bidonun üzerine ekleyeceğiz. İlk başta gördüğünüz yapraklarla birlikte basacak annem. Burada da ağzına kadar böyle doldurdum. Güzelce sardım. Bunu şimdi iki üç poşete sarıp kapağını örtüp buzluğa atacağız. Sonra da çıkartıp bayramın ilk günü pişireceğiz arkadaşlar. Pişirirken de sosuna ne kullanıyorum? Bir su bardağı zeytinyağı, yarım tavuk bulyon, salça, kaynar su ve tuz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın tatlı videosu gelecek inşallah. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Hoşça kalın.